Selam dostlarım, ben Berkay. 2025 güncel 100 videoluk farm serimizin 42. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun sponsoru olan ben Mehmet'e, yani diğer bir adıyla Pariah kanalına çok teşekkür ederim. Açıklama kısmına kendisinin kanalını ve oyun bilgilerini bırakıyorum. OREADS sunucusunda alışveriş yapmak isterseniz güvenli ve uygun fiyata kendisiyle iletişime geçip alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar diyelim ve hızlıca farmımıza geçelim. Karakterimize DC Premium mevcut. Şöyle hızlıdan 10 tane DC Flash'ı bastım. Üzerimdeki coin'i sıfırladım. İtemleri şöyle hızlı bir şekilde göstereyim size arkadaşlar. Şöyle üstümü başımı göstermiş oldum. Takıları göstermiş oldum. Beltimizi, Mjolnir var, Lupus var. Buraları gösterdik. Para zaten sıfırlanmıştı. Karakterde VIPK'de mevcut. Onun haricinde şu ana kadar 38.554 adet mob kesmişiz. Hemen loot ayarını da şöyle birlikte bakmış olalım. 5K'ya ayarladım. Yerdeki materyalleri al dedim. Hemen köpeğimizi çıkartalım o sırada. Şöyle. Bu da aradan çıkmış olsun. O sırada gene ayarlarını da gösterelim. Helis ve Malis koydum. Buraları bu şekilde ayarladım. Recovery, Restore ve 1920 koydum. Burayı böyle yaptık. Bu kısmı bu şekilde ayarladık. Şimdi buraya AC koyacağız. AOS çekmiştim bir öncesinde. Orada Magical vurduğu için AC'nin herhangi bir önemi yoktu ama artık var bizim için. AC'mizi ekledik. Burada da otomatik yenilemesini koyduk. Şöyle hızlıdan TS'mizi de basalım. Bultre'ye dönüşelim. Şuraya getirelim. Ben önden bir tur kendim şöyle artımı AC'mi almış olayım. Artık şunun bir anlamı yok. Şöyle basalım. Start verelim. Ve bakalım neler oluyor. Şimdi Helis'i toparlıyor gibi ama buraya ne yapacağız biliyor musun? Şöyle hemen bir taktik. Bunu bir tur geriye çektik. Bunu bir tur geriye çektik. Buraya bir tane şundan Ruin'i koysak birazcık daha ara periyotta bizi kurtarabilir diye düşünüyorum. Mana adına. Bakalım. Hemen hemen evet. Bir tık daha iyi oldu gibi. Şimdi coin olarak ne elde ediyoruz? Hızlı bir şekilde ona bakalım. Bu arada karakterimizin AP'si 2236. Onu da göstermiş olayım arkadaşlar. Defansı da 1037 oluyor şu anda. Slotta mob başına 4K bandında 3.9. Diğerlerine bakıyorum. 4.9. 3.7. Yani demek ki 3 ila 5K arasında mekik dokuyan bir slot diyebiliriz genel olarak. Bakalım. A slotu boştu arkadaşlar. Iron Claw slotu da boş şu anda. Normalde buralarda Cosper'lar cirit atıyordu.
1+1 etkinliğinin bitmesiyle birlikte haliyle tabii ki de insanlar 856 tane karakteri kontrol etmekten yılmış olabilirler. Zaten ben bir tur üstlerinden geçmiştim. Sonra videoyu çekmeyip bir iki tur daha attım. Orada da sağ olsun güzel bir dönüş aldım. Oyun yönetimi dönüş yapmıyor demişsiniz. Attığınız ticket'lara dikkat edin lütfen. Genel şey arkadaşlar bu söylediğim. Yazım biçimine dikkat edin. Bir de insanları küfür etmeyin. Oyunun bazı şeylerini sevmiyor olabilirsiniz. Yetersiz buluyor olabilirsiniz. Tamam, okey, bazı hemfikir olduğumuz konular var. Sizlerle aynı taraftayım. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama bunu karşı tarafa direkt söverek ticket attığınız zaman o ticket'tan hayır beklemeyin. Gelmiyor çünkü. Öyle şeyler yapmayın. Kendinizi birazcık öfkenizi falan kontrol edin. Daha düzenli, daha anlaşılır, daha böyle tarafsız bir yerden insanlara bir şeyler yazarsanız daha fazla ciddiye alınırsınız. Bunu da unutmayın. Benden size bir tavsiye. Ben öyle yaptım ve çektiğim 107 kişinin 100 tanesini banlattım. Ondan sonra çektiğim gene çekmedim gerçi, yani video kaydı alıp yine de paylaşıp da kanalıma atmadığım pek çok adamı da banlattım. Şu anda slotlar boş. 2 gün sonra gelse 2 gün sonra yine çekeceğim. Yine banlatacağım. Problem değil. Ben kendi önümü açarım abi. Kendi önümdeki pisliği kaldırırım. Hayatıma devam ederim. Sizlere de bunu öneriyorum. Eğer bu oyunu oynuyorsanız tabii ki de. Oynamıyorsanız da sıkıntı yok. İzlemeye devam. Durumlar böyle. 6 saat boyunca buraya çekeceğim arkadaşlar. Bakalım 6. saatin sonunda nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. A slotundan kötü olacağını düşünüyorum kesinlikle. Sadece merakımızdan geldik ve ne atacağına hep beraber bakacağız. Videoyu hızlandırıyorum. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, 6 saatlik Iron Claw Farm'ının sonuna geldik. Şöyle hızlı bir şekilde zaten hem RPR'miz geldi, aynı zamanda üzerimize dolmuştu. Hızlı bir şekilde satalım. Ardından hesaplama kısmına hep beraber geçeceğiz. Şöyle şunları ben göndermiş olayım. Şunları atalım. Üzerimde toplamda şu anda 3 tane MS var ama bir tanesi bir önceki Ağustos loot'undan kalma MS arkadaşlar. Sadece 6 saatte 2 tane MS alabildik. Kafa karışıklığı olmasın diye önden peşin peşin söyleyeyim sizlere de bu durumu. Şu materyalleri oraya bir yönlendirelim. Şunları hızlıdan alalım. Hemen satalım. Sonrasında da gelir gider hesaplaması yapıp videonun kapanışını yaparız arkadaşlar. Ekstradan TS bastım ben. Onun sebebi de haliyle işte RPR'ye geliyorum. O sırada zaman geçiyor. İşte buff alıyorum vesaire. Orada geniyi durduruyoruz ama TS akmaya devam ettiği için ekstradan basmamız gerekiyor arkadaşlar bazı durumlarda. Öyle olduğundan ben ekstradan bastım ama yine 6 saatlik olarak hesaplayacağım tabii ki de. Şöyle şunları da satmış olalım. Şunları da gönderelim. Son bir kez check edelim. Bakıyoruz VIP key'imize. Kalan bir şeyimiz var mı? Yok. Bunları hepsini üstüme alabiliyor muyum peki şu an? Alabiliyorum. Gayet güzel. 2 tane de MS. Şunun bir tanesini şöyle off'a çıkartacağım. Çıktı mı? Çıktı. Tamam. Şöyle arkadaşlar. RPR'yi de atıyoruz. Hesaplamadan sonra zaten gösterecektim ama önden yine de peşin peşin göstermiş olayım. 40.295 adet mobda farmımız sona ermiş. 6 saat boyunca 19M800K nakit kasmışız. Çöp ve coin geliri olmuş. 2 tane MS, 367 tane şu görev materyalinden almışız. 1159 tane de gargoyle kanadından almışız arkadaşlar materyal olarak. Ben bunların hesaplamanın içine dahil etmeyeceğim ama sayı olarak belirtmiş olayım. Sizler olduğunuz sunucuda kendinize göre satmak isterseniz, benim vaktim var, ben beklerim, satarım, uğraşırım diyorsanız belli bir değerlendirme yapabilirsiniz. Yani 48K'ya koymuş, 45K'ya koymuş, 50K'ya koymuş, 5K'ya koyarsanız satarsınız herhalde arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Yani bu konuda çok fazla ben fiyat önermesi vesairesi yapmayacağım. Herkes çok biliyor çünkü bu konuda bu tarz şeyleri. En iyi çoğu insan bildiği için ben çok yorumlamayacağım. Çok eleştiri geliyor çünkü ondan sonra ben materyal hesaplamaya kattığım zaman. Katmama taraftarıyım şu andan itibaren. O yüzden böyle devam. Şimdi hesaplama kısmına geçiyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Yine hep beraber inceleyelim. 2025 güncel 6 saatlik Iron Claw Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda 6 saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise 1741 adet mob kestik arkadaşlar. Şöyle oyun içerisinden de göstermiş olayım. 40.295 adet mobda farmımız sona ermiş. Devam ediyorum. 2 adet MS aldık. Çöp ve coin geliri olarak da 6 saatte 19M800K'lık bir gelir elde ettik. Bunların haricinde de 1159 adet Gargoyle Skin aldık. 367 adet de Hide Canine elde ettik arkadaşlar. Bu iki görev materyaline sayı olarak burada belirttim ama herhangi bir fiyatlandırmaya tabi tutmadım arkadaşlar. Sizler arzu ederseniz oynadığınız sunucudaki pazar fiyatlarını baz alaraktan hesaplamalarınıza katabilirsiniz bu farmda. Toplam gelir sadece çöp ve coin üzerine olduğunda da 19M800K'lık bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Gider kısmına bakacak olursak da 3 tane geniye, 18 tane durat, 6 tane TS, 216 tane kitap ve 573 adet de 1920'lik mana potu kullanarak toplamda 12M889K'lık bir giderimiz oldu. Net gelire bakacak olursak da 19M800K'dan 12M889K'ya çıkardığımızda 6M911K'lık bir sonuçla karşılaşmış oluyoruz arkadaşlar. 6 saatlik Iron Claw Farm'ında. Durumlar bu şekilde. Olabildiğince farklı farklı slotlarda fırsat bulabildikçe, boşluk bulabildikçe yine üretmeye, çekmeye, bir şekilde iyisiyle kötüsüyle sizlere bir ortalama gösterebilmek için bu seriyi sağlıklı bir şekilde ilerletmek adına elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Ekstra ekstra destek olmak isterseniz katıl butonuna basarak aylık abonelik yapabilirsiniz 15 TL'ye. Veyahut da arzu edersiniz çekmiş olduğum videolardan herhangi birine teşekkürler butonuna basarak küçük çaplı donate'ler atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer konuda ufaktan hatırlatma yapmış olayım. Kanalımda görmüş olduğunuz 2025 güncel 6 saatlik farm serisinde çekilmiş olan bütün videolar için geçerli olan bir şey. 300 beğeni gelmesi durumunda izlemiş olduğunuz o videonun 24 saatlik versiyonunu çekip kanalımda sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Bu da küçük bir hatırlatma olsun benden sizlere diyelim. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.